Merhaba herkese, iyi akşamlar. Torunlar günlük grafik. Tabii dün değil mi bir açıklama oldu Cumhurbaşkanı tarafından. Kanal İstanbul'la alakalı etrafında şehir yapacağız falan deyince tabii bugün bu söyleyeyim yani bu GYO'lar, çimentocular, şunlar bunlar Kanal İstanbul'da biraz şeyler duyarlar. Oradan bir haber geldiği zaman kısa vade yukarı yapıyorlar. Sonra dağıtıyorlar tabii aşağı doğru. Yani böyle olur demiyorum tabii, bilemeyiz de. Bugün de yani TRGYO çok olumlu nasiplendi demem ama gene de kötü değil. Hani bir önceki kapanışına göre baktığınız zaman yani şurada nerede kapanış? 3.33'tü. Yani işte 3 kuruş, 3 kuruş, 3 kuruş, 3 kuruştur. Yeri geliyor insan arıyor onu. Dolayısıyla biraz hiç olmasa 0.80 mi oluyor? Artı 0.90 bir hareket yaptı. <clears throat> Şimdi bunun bir hareketi var çok uzun zamandır. 3 liraya geldiği zaman piyasa bunu kıramıyor. Üzülüyor. 3 lira 9 kuruş, 10 kuruş genellikle oradan toparlıyor. Gene aynı yerden bir toparlama geldi. Hani açıklama, açıklama, haber bunlar tabii iyi güzel. Çok kafaya takmamak lazım. Önemli olan desteklerin kırıp kırılmadığıdır her zaman. 3 lira 9 kuruştan aşağı gidiş yoksa torunlar için onu söyleyeyim. Çok kötü bir yerde değilsiniz. Yani tutuyor piyasa. Demek ki yukarı doğru bir hareket gelebilir diye düşünebilirsiniz. Ama tabii 3 lira 9 kuruş satılıyorsa yeni dip yapmış olur. Yani orada yeni dip yaptığı alanda anında dikkat etmek lazım. Aşağı yönlü hareket sürüyor mu? Şimdi genel şeyimiz yatay burada. Hani genel majör görünümümüz hala yatay diyebiliriz. Ama çok şey değil. Hani kısa vade için konuşuyorum tabii. En kısa vadede hala güzel bir görüntü yok. Hala aşağı yönlü bir görüntü var diyebilirsiniz. Burada bir trend çizgisi alınabilir veya doğrudan yani güveniliyorsa ortalamaları da risk iştahı biraz daha yüksekse 3.46'dan geçen o 50 gün ortalaması da alınabilir. Dolayısıyla 3.46 veya dediğim gibi risk iştahı çok düşük değilse 3.50, 3.50'nin üstündeki kapanışlarda yukarı doğru önce 3.68-70 civarına, ardından da şu gördüğünüz direnç alanı 3.95 gündeme gelebilir. Yani dirençler böyledir. Biri geçildikçe diğerine bakmak lazım. Altını söyledik zaten. Orası yani belli. 3 lira 9 kuruş, 10 kuruş. Hadi 3 lira olarak da alınabilir. O alanda kırılmadıktan sonra dediğim gibi çok korkacak bir şey yok. RSI 44 kendi ortalamasının altında. MACD'ye bakıyorsunuz. O da yani çok ikisi de neşeli değil yani. O da aşağıyı gösteriyor şu anda. Henüz tabii bu 3 lira kaçtı burası? Bir daha bir söylersem. Şu döndüğü yer düşükte 3.15. 3.15 dibinden beri yani bir türlü yukarı dönemedi. MACD de dönemedi. İkisi de dönemedi. Bir şeye ihtiyaç var ya. Burada bir momentuma ihtiyaç var. Şöyle bir büyütelim.
Evet, yani bugün 8 ortalamasına takılmış. 8 ortalamada düşerken de çıkarken de bazen anahtar görevi görülüyor. Genellikle <clears throat> yükselirken kırılması halinde 20 teması getiriyor. 20 güne temas. Yani düşerken kırılması halinde de tekrar 20 güne bir temas getirebiliyor. Bugün 3.37 idi. Kapanışı bir kuruş altında yapmış. Yani o da bir yöntemdir. 3.36'nın üstünde bir kapanışta tekrar bir 20 güne temas ihtimali içerebilir 3.44'te. Yani bunlar önemli dirençler. Ben burada tabii 8 günü söylemeyi tercih etmiyorum. Daha çok 20 ve 50'yi söylüyorum bu tür tablolarda. Söylenebilecek başka bir şey yok TRGYO için. Durum bu. Yani salınımları var. Daha önce bu fiyatları var. Çok eski bir fiyatına geri dönmüş oldu aslında 2018 tepesine. 3.59'da orası, 3.60'tı. Altına girmiş oldu. Ve şu anda hani genel manada gösterirsem şöyle. Yani biraz kestirip çizdim oraya denk geldiği için 3 lira 9 kuruşta şurada 2020 tepesinde takıldığını görürsünüz. Yani 2020 tepesini şimdilik çok aşağı kırmıyor. Herkese iyi akşamlar.